Bugün Patiswiss Chocolate Bomb'u deniyoruz. İlk defa çikolata bombası yiyeceğim. Yani içeceğim. O zaman arkadaşlar açalım. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Çilekli ve marshmallowlu bence aşırı iyi. Şöyle arkadaşlar. Direkt şöyle. Arkadaşlar kutusunun içinde böyle duruyor, görüyorsunuz. Bakın şimdi. Şeye benzemiyor. Harry Potter'da bir tane altın top vardı. Yakalamaya çalışıyorlardı. Kanatları da vardı. Ona çok benziyor. Of. Bak bak. Getir. İçinde bir şey var. Atıyorum o zaman içine. <laughs> Hazırsanız atıyorum ve çok iyi. Bu patlayınca nasıl bir şey çıkacak ortaya hiç bilmiyorum. O zaman dur şöyle içine daldırayım. Şu marshmallowların içine sütü emme sesini aldım bile. Aha. Dur. Aa! Çilek ve bu küçük marshmallow. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı iyi bir şey. Almanızı öneririm. Ben Migros'tan aldım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.